Merhabalar. Kafetemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeni. Bu eğitimleri Ankara'da yüz yüze veriyorum ve tüm dünyada online Zoom programı üzerinden, hatta birçok Ankara'daki arkadaşımıza da online üzerinden verdim. Çünkü online bilgisayarınızın ya da cep telefonunuzun karşısında çok rahat alabiliyorsunuz bu eğitimi. Refik Korkmaz eğitimleri 3 modülden oluşur. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürer. İster yüz yüze ister uzaktan. İsterseniz 3 modülün 3'ünü de öğrenebilirsiniz. İsterseniz sadece seçtiğiniz herhangi bir modülü öğrenebilirsiniz. Her halükarda bizler size edindiğiniz modülün sertifikasını takdim ediyoruz. Ben kendi yazdığım çalışmaların içeriğiyle ilgili kitapçığımı size hediye ediyorum ve anında o modülün hem eğitmeni hem uygulayıcısı oluyorsunuz. Bu eğitimleri isterseniz benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.